Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de çok şükür bugün kan verdim. Böyle bir sabah aç karnına 3 ünite, bir ünitede tok karnına gittim 2 saat sonra. Bakalım yarın ne çıkacak tahlillerimizde.
Merhaba.
<laughs>
Kızımla gidiyorum geliyorum. Arkadaşımla yani. O artık şey benim adaşım oldu.
Benim.
Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Şeyden, Esra'nın annesinden çiçek almıştım. Biraz çiçek verdi, onları dedim halledeyim yani bugün onları da saksılara koyayım da.
Evet. Diğerini de anne paylaşabileceğiz mi onu da?
Yok.
Efendim?
Onu şey yapabileceğiz mi?
Yok, bana
Saksımız yok fazla.
Tamam.
yapabilirim.
Bakacağız.
Elleme sakın, elleme.
Aşkım gel yardım et sen bana.
Sen git babaanneye yardım et. Biz de dün aşı olduk bu.
Babaanne bana yardım.
Biz de dün
Aferin, senin kadar güzel ayarlayanını görmedim zaten.
Biontech aşısı olduk. Bugün kolum felaket ağrıyor. İş yerinde böyle kaldıramıyorum o kolumu.
Wow. Wow.
Demek ki herkes de değişik oluyor kızım. Bana hiç dokunmadı Biontech.
Aynen. Benim ayak olsun, süpürürüz.
Ay, yerlere de döktük. Yerlere de döktük. Sen şu tarafa geç istersen.
Dur anne.
Oradan çiçekleri buna koyalım.
Ver. Olur.
He.
Ben yardım ettim.
Şu pembeleri tek mi yapsak, birleştirsek mi?
Hatta olur çocuklar.
İki pembe mi yapsak?
İki pembe, bir de arasına onu koyalım. Ya da pembeleri birine mi yapalım sadece?
Bir tane. Pembeleri birine yapalım bence.
Dur anneciğim.
Tamam, elle de anne.
Artık elle de yapacak bir şey yok. Banyoya girecek.
Aynen.
Olay bitti. Ay şu da şeydi biliyor musun? Kökü.
Belki tutar biliyor musun kökü?
Bir yere koyarız ya. Belki.
Onun şeyini kopar. Şurayı kopartalım.
Dur bakalım.
Dur.
Ha, kökü tutar gibi geliyor bana da.
Hatırlıyor musun? Çiçekler şey yapmıştık. Kökünden sonra büyümüştü. Baksana bayağı kökü var çünkü.
Evet, evet.
Neyse bana o yediydiniz.
Düşme tamam mı sakın?
Anlatsana bugün nereye gittik, ne yaptık birlikte?
Hayır, otur otur.
Anlat bakayım.
Dur ben onu. Tamam ne Tamam oturma, ne istiyorsun?
Oturmayacağım. Ben o yiyeceğim. Bana yap diyeceğim.
Tamam, al bunu da yap. Al. Babaanneye yardım et.
Aferin benim kızıma. Yere dökme ama ziyan olmasın yeter bana.
Toprak koyalım.
Paşabahçelerden getirdik dün toprağımızı. Hazır toprak da alıyoruz mecburen. Eskilerle karıştırıyoruz.
Ben yaptım.
Tamam sen yap. Ben seni tutayım ama düşme tamam mı?
Tutsun diye. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oluyor ya bunlar. Ortanca mıydı?
Aha, ortanca anne şuralarından doldurayım ben.
Ha.
Şu şeyini yukarıda kalsın.
Çok güzel oluyorlar ya.
Ben
Açtılar mı? Dur yavrum.
bundan yapayım.
Ha, annene ver onu sen, yardımcı ol. Kürek ver annene.
Bana da ver.
He.
Teşekkür ederim.
Ne oldu ne?
Vereyim sana.
Hadi anneni anlat bakayım. Bugün nerelere gittik biz?
Bugün nereye gittiniz?
Çayı nerede içtik bugün? Birlikte.
Şu anda böyle kolumu yapıyorum ya.
Yapma kızım sen de.
Kolum şey oluyor.
Ha, yapma.
Ağrıyor. İğne yapıyorlar sanki tekrardan.
<laughs> Ay. Gülüyorum çünkü ben yaşamadım ya, o yüzden bana şey geliyor, boş geliyor. Bilmiyorum neden ben yaşamadım hiçbirini. O günü biliyorsun, aşımı oldum. Kadıköy'e gittim, kızı aldım geldim. Pazara uğradık, hatta perşembeydi benim vurulduğum günde.
Ama dökeceksin, yapma.
Demek ki herkes de aynı olmuyor kızım.
Benim çünkü tetanoz aşısı olduğumda da öyle olmuştu.
He, herkesin değişik oluyor.
Benim bünyem. Heh, öyle koy, aferin.
Aferin kızıma, bebeğime. Taşları topluyoruz, içinde taşlar da var ya.
Ben topladım anne.
Ama ben seni tutayım düşersin.
Oy yerim seni. Aferin benim kızıma. Dök anneciğim buraya.
Yere dökme de.
Heh, içine dök. Aferin. Ya ne güzel döküyor annesi. Şimdi toprağımız yetmezse bahçeden toprak alırız ya.
Hayır onu yapma.
Bir şey olmaz.
Yapma.
Çünkü şu da var ya kızım.
Evet.
Toprağımız yetmeyebilir. Keşke biraz şuradan bir yerden doldursaydım.
Bir babaanne azıcık eksin. Babaanne eksin.
Bunlar bozulmadan ben ekeyim anne.
Ben dedim.
Sen az koyma.
Heh.
Duyalım dur.
Sare'ye diyorum. Koyma az. Top çiçeği koyalım öyle.
Aa, bu mu? Anne.
Bunları böyle tak tak dedi. Hemen dedi şey olur dedi anne.
Annem biliyor çünkü.
Ha, annem devamlı ektiği için.
Babaanneye hemen yardım ediyorum ben, tamam mı? Acil durum.
Ben
Acil durum.
burayı tutuyorum.
Acil durum.
Ben burayı tutuyorum.
Ay ay. Buradan da atalım. Şöyle köklerini bastırayım ki şey olsun.
Sen bastır anne, ben üstünden dökeyim.
Heh.
Ben de.
Dök dök.
Dök anneciğim, dök sen de dök. Sen dökmezsen olur mu bu işler? O senin ellerinde güzel tutacak.
Dur.
Bir saksı daha mı çıkacak?
Ya ben tutuyor anne.
Öyle gibi gözüküyor.
Evet aşkım.
Oradan aşağıdan doldururuz ya.
Benim istersen.
Bu da yeter kızım.
Elinle dökme, elinle dökme.
Tamamlarız üstlerine eğer şey olursa.
Elinde böcek olur.
Çok mu şey yok.
Tamam ben sana vereyim, böyle dök. Şu ayakta durmadığı
Ben de.
Tamam.
gibi.
Dur anneciğim, dur bebeğim.
Onu bulamadım.
Aa, toplarım varmış burada.
Bak bunların içine ne koydum sana.
Bak şunda da var. Şunu ona dökeceğim.
Ben de.
Ama yere atmıyorsun sakın. Yani aşağı atmıyorsun.
Kalsın. Bir şey olmaz. Onları da sabunlarız, yıkarız. Ne olacak? Su neleri götürüyor, neleri temizliyor.
O.
Mi aşkım? Evet.
Hı. Şöyle kenarlarını dolduralım.
Böyle bastırayım mı?
Hı. Dağılsın.
Ne yapıyorum size?
Ne yapıyorsun bize?
Toprak diyor.
<laughs> Çocukla güzel oluyor vallahi.
Dur ben de bilirim.
Aferin kızıma bak ne güzel döktü. Oraya dolduruyor. Yeter mi acaba bu?
Biraz daha şu kenarlarına koysak tamam.
Geldi.
Şu taraflarını.
Şu şey bak, şunlar şeyde kalmış.
Heh.
Şöyle kalsın anne. Ben tutayım, sen iyi bence şu anda.
İyi mi?
Dur ben tutayım istersen.
Sen zaten tutarsın biliyoruz.
Ay, onun kökü zaten orada kızım. Bak şu tarafına da koy. Ay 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 ay, bunlar kocaman olacak.
Bu aslında böyle sarkıyor şöyle. Annemde vardı sarkan.
Belli zaten canım. Şöyle mi? Bakın şöyle bir şey.
Çok harika.
Çok güzel ama ya.
Annemden çaldık. <laughs>
Çalmadık da verdi işte. Çaldık diyoruz adına.
Aynen.
Bu tamam. Evet. Buna da şunu.
Ben dedi yaptım.
Bu iki tane ne oluyordu bunlar? Şöyle.
Neydi ya?
Olmadı.
Unuttum ismini.
Acaba diyorum
Küçüğe de olur o, biliyor musun anne?
şu küçüğe değil mi?
Aynen, ona olur o. Diğeri başka bir şeydi.
Kırık dedi ama kırık değil ama bu. Ben böyle anladım acaba.
Bir şey olmaz, altına onu koyarsın.
Dur şuna dolduralım. Bu küçüğe de onu yapalım.
Ben de
Sen
Olmaz mı?
yaptım.
elleme, sen elleme. Bak kolun da olmuş toprak.
Hadi. Olsun.
O bibi.
Uy.
O kumdan kale yapacağız onunla.
Kumdan kaleler. Yarın işte doktora dahiliyeye gideceğim. Bakalım ne çıkacak kanımda. Merak ediyorum. Ben de merak ediyorum.
Sürpriz sonuçlar.
Şeker meker. Öğlende çıkar dedi. Gel dedi.
Ha, öğleden sonra bir gibi gitseniz olur.
He. Öğlenden sonra çıkar dedi yani. Öğlen dediğime bakma.
Uykunuzu alın.
Hı. Bugün 9'da kızımla yola düştük.
Keyif.
O zaman onu da buraya ikiye bölebileceğiz mi?
Toprak yeter. Bölersin, onun toprağı da yeter.
X ama bir ona bir buna.
Bak.
Yeter mi işte, bir bakmamız lazım. Dur anneciğim bir dakika.
Dur bir, dur babaannen toprağı bir döksün tamamen.
İsra, onu biraz durdur, ben toprak alıp geleyim aşağıda.
Ondan sonra. Aslında olabilse orayı da çeksek.
Hı?
Bahçeden çiçek.
Vallahi çocuğun oyuncağı işe yaradı. Gel Sanem gel, toprak alacağız.
Biz anca geliyoruz.
Hop bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yo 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 yo.
Şşş, bağırma. Yavaş anneciğim.
Ay ne kadar erik dökülmüş Esra.
Tam senlik.
Aa, bayağı erik dökülmüş.
Dur anneciğim, düşersin. Düşersin orada. Ben tutayım.
Bak.
Dur babaannen alsın, sonra çiçeği ekerken alırsın sen de.
Dur, biraz toprak doldurayım. Biraz toprak doldurayım anneciğim.
Düşersin oradan sarhoş. Yanıma gelirsin, yuvarlanırsın.
Aşağıya <laughs> yuvarlanırız. Al sen doldur bakayım. Ay ne kadar erikler dökülmüş gerçekten, toplayalım onları.
Burası ev sahibimizin bahçesi. Karalahanaları. Oo.
Küreğimiz yok normal demir.
Anne şu şey, bundan dolma oluyor biliyor musun?
Gördün mü? Armut mu? Ne?
Sanki armut mu kız?
Bilmiyorum ki, onu çözemedim ben işte.
Çok baksana anne eriklere.
Erikler çok dökülmüş ya.
E topla ha, bir şey demezler, ne olacak?
Yok demezler zaten ya. Toplarım. Dur annem, düşerim aşağıya. Bayır aşağı burası.
Sare.
Gel şuradan da toplayayım. Sen annenin yanında dur. Ay buralar şey ya.
Tamam, verecek sana onu.
Esra buralar bilmiyorum ama topla olur mu ki?
Olur anne, ne olacak? Yağmur. Kızım biz gidemeyiz.
Yağmurdan herhalde böyle şey olmuş.
Orada
Ne bileyim babaanne.
Diyor.
al, yıkarız sonra.
Yeter mi ki acaba?
Sen nasıl biliyorsan.
Yeter ya.
Babaanne bir tane daha buldum.
Şimdilik yeter anne. Ay biz bunları şey yapalım da biraz erik toplayalım.
Olur olur.
Bayağı erikler yere düşmüş hep.
Yemiyorlar, ziyan olur.
Yok yiyin dediler canım, bir şey demiyorlar onlar.
Evet.
Ay.
Anne baksana daha nasıl olacak?
Evet güzel güzel erik. Ay nasıl sarmış dibini.
Yiyelim, erik toplayalım.
İkiye bölelim. <laughs> Ay.
Ben şeye gidiyorum, mayhoş seviyorum.
Hmm.
Utanmaymış. Baksana.
Yok.
Aç ağzını.
Hmm. Evet çok güzel.
Kimse toplamıyor. Yazık günah.
Biz seviyoruz ekşi. Ekşi olacak, acı olacak.
Aynen. Kimse toplamıyor. Yazık yani.
Toplarız ya.
Toplarız yani.
Hı.
Ağzını tamam.
Anne.
Yap anne. Yap.
Dur.
Anne canım.
Çek elini anneciğim oradan. Çek bebeğim elini.
Babaanne yaptı, sen yardım et.
Kollarıma kadar. Kollarıma kadar gitti. Hadi sen de dök. Bir şey demedim. Ne kızıyorsun hemen?
Dökebilirsin.
Öyle yok. Ben bir şey mi dedim sanki sana? Den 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 den.
Dun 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 dun.
Bana bir masal anlat. Hadi anlat. Dinleyeyim.
Anlamayacağım.
Neden?
Anlatmayacağım.
Nedenmiş?
Ay nasıl şey olmuş. Sarmaşık gibi.
Bu öyle kötü.
Ama da gibi.
Gerçi bunu kırsan da oluyor.
Çok güzel o.
Birden doyuyor.
Hadi dedim köküyle çıkarayım.
Saplarıyla da koyabilirsin onu.
Ha?
Sare ama var ya olmaz kendi kendine.
Sare üzüyorsun beni ama. Bugün üzüyorsun beni.
Babaanne üzüyorsun.
Yok.
Ben yardım edebilir miyim?
Yarın seni evde bırakırım, doktora giderim. Tek başına kalırsın. Biliyorsun değil mi? Bırakamayacağım nasıl olsa. <laughs> Ne?
Anne.
Sen bugün ne yaptın?
Bana yardımcı oldu.
Teyzelere, amcalara anlatacak mısın?
Anlattım.
Anlat bakayım, ne yaptın sen bugün?
Şey yaptım.
Ne yaptın?
Toprak ettik biz. Ne ben? Tap.
Yok, başka bir şey yapmışsınız siz. Bugün nereye gittiniz?
Şöyle.
Kuaföre mi? Şaşırdın galiba. Bugün başka yere gittiniz.
Kuaföre mi diyor?
Ben de su getireyim.
Benim haberim yokken sen kuaföre mi gittin kızım?
Ben su getireyim.
Tamam.
Çiçekleri sulayalım.
Ha, can suyu.
Döküşme buradan, tamam mı?
Zaten kovayla getir de hepsine de dökeriz kızım az az.
Ne kovayla getiriyorum ben.
Daha sulamayız. Ne kadar yağmur yağsa da.
Tamam ya.
Dur anne bunu böyle dökeyim ziyan olmasın. Tamam mı bebeğim? Aman da aman aman aman. Ne de sirkelermiş. Ne oldu?
Ben baktırdım.
Tamam sen de bastır. Sen kusur kalırsın zaten <laughs> bastırmazsan. Ay çocuklar işte bu kadar oluyor. Ne yapacaksın? Bunlar da lazım bize. Bunlarsız hayat olmaz.
Yedisinden beri.
Ay üstüne basmışım. Toprağın ezmişim. Yıkarken zor çıkar. Dur. Bu biraz eksik kaldı. Bunların toprağı. Bunu da eksik kaldı.
Bunu da iki kaldı babaanne.
Hangisinin yavrum?
Bunu.
Oy balım, onda mı eksik kaldı? Şuna da koyacağız şimdi eksiklik toprağını.
Bunu iki kaldı.
Dur. Taş olmasın da. O da mı eksik kaldı anne?
Bunu sana yardım edebilir miyim?
Sen şimdi yardım bana oradan nasıl edeceksin?
Oturdum.
Ha?
Oturdum.
Oturarak mı edeceksin? Oturarak mı edeceksin?
Babaanne o işi ne?
Ne yapayım? Orayı silemeyiz. Orayı da batırdın anne. Orayı nasıl sileceğiz? Orada toprak oldu. Yıkanacak o sandalyeler şimdi. Silme şansımız yok orayı. Nasıl silelim anneciğim orayı?
Ne oldu? Olsun, yıkarız yıkarız.
Yıkarız yıkarız da. Sağ olsun benim kızım. Benim bıdım.
Sare yapma tamam, çiçekler bozuluyor ama.
Dur, oyun oynamayacağız onlarla ama.
Pardon.
Bunu güzel.
Hı. Şunun toprağı da oraya dökeyim. Dur anneciğim, dur bebeğim.
Ben orada.
Ben sana ne alacağım? Yarın ne alalım gidelim? Ne alsak acaba yarın, ne alsak?
Bu istemeyeceğim.
He?
Yiyeceğim.
Oo, benim kızım iş yapıyor bak. Süpürgeyi bile getiriyor.
Sizin.
Dökülmedin ki ama.
Ay bunları ortasına...
Gidin, gidin. Gidin abi.
Olmadı mı ortasına, anlamadım ki. Ay yavaş. <laughs>
Şimdi ben onlara can suyunu vereyim.
Heh.
Anacığım.
Ver ver ver. Şunun altına altlık getireyim bir tane, yoksa şey oluyor biliyorsun.
Ama sadece sen de ver ama şimdi sen üstünü ıslatma tamam mı anneciğim?
Şunu suya mı koysam acaba? Böyle. Yok. Toprağa koymamız lazım herhalde bunu.
Seni lütfen.
Tamam, hepsini döktüm ben.
Ben de hepsini lütfen.
<laughs> Sen dökme. Sen dökersen mahvedersin. <laughs>
Yeri siz şey.
Ay sen dökme şimdi.
Kovada deterjanlı su vardı, yere onu şimdi şey yapayım.
Ben de lütfen. Ne lütfen, ne lütfen ben.
Şöyle.
Nereye dökeyim? Yere dök, yere dök. Nereye dökeyim deme, yere dök anneciğim.
Daha lütfen.
Buna döktün Esra. Ha, döktün. Tamam kızım.
Hepsine döktüm anne.
Şununla da bir altlık koyalım o tepeye.
Evet. Biz böyle ekim yaptık.
Tuta. Tuta babaanne.
Ay bunlar bir şimdi bir açtı mı var ya.
Tuta babaanne.
Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için.
Babaanne.
Biz şimdi temizliğe girişeceğiz.
Babaanne.
Evet, her yerimiz battı.
Tuta. Tuta.
Görüşmek üzere.
Ne yapayım?
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.